Allah'ım, yapmak zorunda olduğum şey için beni affet Allah'ım.
Çabuk git paşamıza haber ver. Gelip kendi gözleriyle görsün durumu. Hadi hızlı ol.
Şimdi beni iyi dinle. Seni izleyenler olacak. İzlendiğine emin olduğun anda kazmaya başla. Baltaoğlu'nun hançeri ve pusulasıyla yakalanman lazım. Anladın mı?
Bu rezil Bu çamura bulanmış hal nedir? Söyle bakalım. Elindeki pusula kıbleyi mi gösterir yoksa meyiti mi?
Belli ki pusulayı şaşırmış Hızır Çelebi. Söyle hele, Baltaoğlu'nun pusulası sende ne arar? Ha?
Konuş! Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Ben onu öldürmeseydim o beni öldürecekti. Gözümden dolayı beni öldürmeyi aklına koymuştu.
Yarenler, bu ortanın cümle çerisi taarruzda şehadet şerbetini içti. Onların yerini sizler dolduracaksınız. Avuç içi gibi yüreğiniz olacak. Olacak ki şehitlerimizin yerini doldurasınız. O avuçla öyle bir vuracaksınız. Öyle bir vuracaksınız ki düşmanın yüreğine korku salacaksınız. Şimdi iyi bakın yarenler. Elinizi böyle tam açacaksınız. Tam açacaksınız ki kuvveti bilekten değil, koldan alasınız. Her vurduğunuzda elinizi arayıp kas katı kesilecek. Ama zamanla o ağrı kuvvete döner. Ya surata ya boyun köküne. Böyle okkalı okkalı. Haydi! Hadi!
Hayırdır Atmaca? Sen de tokat atmaya mı merak saldın?
Yok kalender yok. İshak Paşam gönderdi.
İshak Paşa'nın bizde ne işi olur Atmaca?
Kendi başınıza bir iş edip asilik etmeyesiniz diye beni gönderdi.
Sen ne söylersin Atmaca? Biz ne diye asilik edecekmişiz?
Baltaoğlu'nun katili Harry'ymiş. Suçunu itiraf etti. O sebepten.
Dur hele dur. Ulan deyyus! Kalk ayağa, kalk! Ulan senin ciğerin bir Baltaoğlu eder mi? Ha? Eder mi? Sen kimsin ki? Öyle bir yiğidin canına kastedip ordugahta ikilik çıkarasın. Ha?
Tamam, tamam. Pişmanım. Hata ettim. Ama cezama razıyım.
<laughs> Ceza öyle mi? Sen burayı ne zannettin lan? Ha? Sen bizi ne sandın? Senin cezan ölümdür. Ölüm! İşittin mi Kadı Efendi? Kendi ağzıyla itiraf etti. Tez sultana haber verip ivedilikle bu işi çözelim. Çözelim ki hiç olmazsa Yeniçerilerin yüreğine biraz su serpilsin.
O zaman Alper'in dediği ne oluyor? O da mı yalan?
Yok. O doğru söyler. Önce onu gördüm. Baltaoğlu'nu sonra gördüm.
Önce Alperen'i gördüm dersin. Birlikte mi öldürdünüz Baltaoğlu'nu? Ortağım mı dedim sana?
Cevap versene!
Yok. Öyle değil. Ben dergahtan ayrıldıktan sonra gördüm Süleyman'ı. Çadırına girerken. Orada karar verdim. Girdim öldürdüm. Hem oradan ayrılırken beni görenler de oldu.
Pire gafil, pire gafil. Biz esir dedik, garip dedik, nankör bir katil çıktı.
Yeter paşa, yeter. Yeter. Hele şu yüze bir bakayım.
Maşallah. Tertemiz. Belli ki Süleyman karşılık vermemiş. Sen de zaten birdenbire karar verdim dedin. Değil mi? Birden karar verdin. Hançeri de o an buldun yani. Öyle mi?
Orada buldum.
Güzel hikayemiş. Şimdi baştan tekrar anlat. Tane tane. Süleyman gibi bir yiğidi nasıl öldürdün? Bir dinleyelim.
Anlatacak bir şey yok. Ben öldürdüm derim işte.
Anlatacaksın. Hem de bülbül gibi. Güzel güzel anlatacaksın.